Selamünaleyküm. Az önce Mescid-i Aksa'dan çıktık sabah namazından sonra. Bir ders vardı, onu dinlemiş olduk. Daha sonra Mescid-i Aksa'dan çıktım. Böyle takkesiyle dikkatimi çeken bir hocamız oldu. Bir şeyler de duymuştum ama yakıştıramamıştım. Böyle bir sormak istedim. Baktım tatlı tatlı güzel şeylerden bahsediyor. Böyle yenge hanımlara böyle anlatıyor yürüdüğü yerde. Ben de bir parça kulak misafiri oldum. Biraz dinledim. Daha sonra biraz yaklaştım. Hocam dedim, bir şeyler de duymuşum ya, ona da üzülüyorum. Böyle dedim hocam, böyle buraların halini görüyorsunuz. Tam o sırada Mescid-i Aksa'dan çıkıyoruz. Kontrol noktası var. İsrail askerleri silahlı bir şekilde bekliyorlar. Bir sorayım dedim bakalım, hani o da görüyor o vaziyeti, o manzarayı. Mescid-i Aksa'nın mahzuniyetini. Kaç günden beri buradadır muhtemelen. Filistinlilerin yaşadığı halleri o da görüyordur. Sordum. Hocam dedim, buraların halini görüyoruz. Acaba buralara hizmet için, buralar için hangi cumhurbaşkanı daha hayırlıdır, daha yerinde olur diye söyledim. Baktım lafı çevirmeye başladı. Lafı gevelemeye başladı. Böyle demek duyduğumuz doğruymuş diye aklımdan geçti. İnşallah onun şahsına münhasırdır. Hepsi elbette öyle değildir. Mutlaka öyle olmayanlar da vardır ama böyle baktım hoca gevelemeye başladı lafı. İşte Allah bilir, işte falan falan demeye başladı. Ben de Allah bize de feraset vermiş hocam dedim insanlara. Hem ilim vermiş hem vicdan vermiş. Biliriz dedim ya, biz de Cenab-ı Hak bildirirse biz de biliriz dedim. Öyle yanlış gidiyorsunuz hocam dedim. Öyle yani böyle menfi bir şey ifade kullanmak istemezdim ama artık ben de kendimi tutamadım. Cenab-ı Hak selamet versin inşallah. Böyle Allah nasip ederse bu Kudüs dönüşü böyle seçimlerde böyle ölçü ne olur, ölçümüz ne olmalı? Bu manada kendi istifadelerimi böyle paylaşmak niyet ettim inşallah. Ehli imanın saf derunluğu böyle bazen çok ciddi zarar veriyor. Allah selamet versin inşallah. Kalın sağlıcakla.